Yepyeni bir Car Sale Simulator 2023 videosundan herkese selamlar. Oyunda bildiğiniz üzere sürekli update'ler geliyor. Erken erişim bir oyun ve erken erişim olduğu için de update'lerden dolayı sürekli bir maalesef para kaybı yaşıyoruz. Ve bu para kaybının, daha doğrusu bütün hikaye modu sıfırlanıyor. Oyun içerisindeki hikaye modunun sıfırlanmasında hani çok büyük bir hikayesi olmadığı için problem yok ama paranın gitmesi ciddi anlamda sıkıntı. O yüzden de paranın tekrardan geri kazanılması için küçük bir para hilesi göstereceğim size. Eğer ki yapmak isterseniz kendi hikaye modunuza bu şekilde devam etmek isterseniz yapabilirsiniz. Çünkü her gelen güncellemede, büyük güncellemede neredeyse para kaybı yaşıyorsunuz. Bunun için kullanmanız ve indirmeniz gereken bir program var. Bu program Cheat Engine. Cheat Engine'de şu taraftaki monitör işaretine tıklayıp direkt oyunu açabilirsiniz. 4 bytes'ı float'a çeviriyorsunuz ve şu anda sahip olduğunuz parayı yazıyorsunuz. Ve burada bir first scan diyebilirsiniz. Burada çoğu zaman bir tane çıkıyor eğer para biriminiz biraz daha fazlaysa, çünkü o sayılar olmayacaktır. Ama hepsi varsa hepsini bu tarafa atıyorsunuz. Sonrasında birkaç işlem yapmanız gerekiyor ki aradaki farkı bulmamız lazım. Mesela 3500 bunun fiyatı, 2900 demiş. Şu an zararında da olsa bir satış yapıyorum. Ve şu anda benim Cheat Engine'deki paramın değişmiş olması gerekiyor. Hemen kontrol ediyorum. 3455 Next scan dediğim zaman bakın şu anda buldum. Buradaki her şeyi siliyorum. Bunu aşağı atıyorum bu sefer. 3454 TL'm var. 3455 TL'm varmış. Ben bir önceki save'imde bıraktığım yerde tam olarak 150.000 TL'ye sahiptim. Ben çünkü bir video çekmeye devam ettiğim için bunu da 150.000 TL olarak şu anda bırakıyorum. Ama şimdi hemen değişmedi param. Bir lokasyon değiştirmem gerekiyor. Hemen bir lokasyon değiştireyim. Bir mahalleye geçeyim, bakalım paramız değişmiş mi? Evet, mahalleye geldiğimizde gördüğümüz gibi tekrardan 150.000'e ulaştık. Eğer isterseniz tabii ki de yapmak zorunda değilsiniz. Ama sürekli güncellemeler geldiği için oyunda böyle bir update yapabilirsiniz. Böyle bir çok basit bir şekilde Cheat Engine üstünde direkt olarak paranızı değiştirebilirsiniz. Eğer ki videomu beğendiyseniz lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.